Tekbir! Yeni fetihlerin fatihi olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a selam olsun.
Ayasofya Camii'nde ilk cuma namazı yirmi dört Temmuz'da kılınacak. İlk cumayı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldıracak.
Ayasofya Camii'nde şu anda ezan sesleri yükseliyor ve takvimler yirmi dört Temmuz'u gösterdiğinde ilk cuma işte tam da seksen altı yıl sonra burada Ayasofya Camii'nde kılınacak ve vatandaşlar şimdiden büyük heyecan içinde ve adeta o unutulmaz gün için gün sayıyorlar.
Mutluyuz, duyguluyuz, gururluyuz.
Cami içinde ve çevresinde çalışmalar aralıksız sürüyor.
Danıştay'ın Ayasofya Cami olarak hizmet verecek kararının ardından cami çevresindeki ve içindeki çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Önce müze tabelası değiştirilmişti ve akabinde hemen karşıda görüyorsunuz caminin girişindeki müze yazan gişe vardı ve o gişe de şu anda ekipler tarafından değiştiriliyor.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri burayı bizlere cami olarak teslim etmişti.
Ayasofya Camii'ne cuma namazı için gelenler Sultanahmet Camii'ne yönlendirildi.
Hani görmeden ölmeyeyim falan diyordum herhalde. <laughs> Bundan sonra ölümü bekleyeceğim, ne yapacağım? Yani inşallah bundan sonra Mescid-i Aksa.
Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden gelen vatandaşların yoğun ilgisi sürüyor. Dua edenler, fotoğraf çektirenler hiç eksilmiyor.
Ayasofya'ya hep gelirdik zaten. İçine de girerdik yani müze olarak gezmeyi çok severdik ama cami olarak ilk defa göreceğimiz için tabii çok değişik bir deneyim olacak.
Burada olacak mısınız yirmi dördünde?
İnşallah. <laughs>
Polis ekipleri de Ayasofya Camii çevresinde olası provokasyonlara karşı geniş güvenlik önlemleri almış durumda.